Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbimizin güzel isimlerini öğrenmeye devam ediyoruz abiler. Allah nasip ederse bugün de e, sıralamaya göre El-Cebbâr ismini beraberce öğreneceğiz. Hepimizin bildiği Haşr suresinde Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyordu. Huvallahu lezî la ilahe illahu el melikul kuddusus selamul mu'minul muheyminul azizul cebbar. O Allah ki ondan başka ilah yoktur. Meliktir, kuddustur, selamdır, mümindir, muheymindir, azizdir, cebbardır. Buraya kadar hepsini gördük. Cebbar ismine geldik. Cebbar ne demektir? Arapçada cebere kelimesi üç şey için kullanılmış. Birincisi yaraların iyileştirilmesi. Kırılan kemiğin yeniden kaynamasına cebir derler. Hatta bu işle uğraşanlara da bu ismi verirler. Mesela bir yaranın iyileşmesi, bozulan bir şeyin tamir edilmesi. Bütün bunlar için Araplar işte fakirin zenginleşmesi. Bütün bunlar için cebere kelimesini kullanmışlar. O zaman bu manaya göre Rabbimizin ismi Cebbar'dır dediğimizde, El-Cebbar dediğimizde yani Allah Azze ve Celle bütün fakirlerin fakirliklerini gideren, kırılan kalpleri onaran, hüzünleri sevince çeviren, yaraları iyileştiren, kırılan kemikleri kayna- kaynatan kimdir? Allah Azze ve Celle'dir. Hangi ismiyle? El-Cebbar ismiyle. Bu bundan bir tanesi. Yine ikincisi Araplar böyle çok uzun olan hurma ağaçlarına bu ismi vermişler. Yani ulaşılması zor, hurmalarını koparmak çok zor, çok yüce. Sen böyle aşağıdan yukarı ağaca baktığında ağacın böyle azameti karşısında şey yapıyorsun. Bu ağaca mümkün değil, kimse çıkamaz. Yani Rabbimiz için düşündüğümüzde yani Allah Azze ve Celle azameti karşısında insanların akıllarının hayrete durduğu, insanların böyle şaşkınca izlediği, çok yüce, çok azim olan Allah demektir El-Cebbar dediğimizde. Üçüncü manada zorlayan, çok böyle insanlara katı davranan, insanları zorla bir şeyler yap- yapmaya zorlayan insanlara Araplar cebbar demişler. Zorlama anlamında. Türkçe'de kullanılır mesela cebren. Yani zorla getirin onu bana. Cebren getirin, yani zorla getirin. Bu üç anlama geliyor. O zaman topladığımızda El-Cebbar dediğimizde bir, onaran, tamir eden. Yani yaraları iyileştiren, hüzünleri sevince çeviren, kırılan kalpleri bir araya getiren birinci anlamı bu El-Cebbar. İki, çok yüce, azameti sonsuz olan. Üç, istediğinde kullarına zorla yaptırabilme gücüne sahip olan. Tamam mı? Rabbimizin El-Cebbar ismi bu üç anlamaya gelir. Bir daha söylüyorum. Onaran, tamir eden.
Birinci anlam, çok yüce, azametli. İkinci anlam, kullarına zorla yaptırabilme gücüne sahip olan. Yani Allah dilerse hepimize zorla bir şey yaptırabilir. O gücü, o kuvveti, kudreti kendisinde vardır. Hayır. Bunu dilemez, yapmaz ayrı. Fakat Rabbimizin böyle bir gücü, böyle bir kudreti var. Bunu ne yapacağız? Bunu aklımızdan çıkarmayacağız. İşte bu ismin tecellileri var yani. Hayatımızdaki tecellileri var. Mesela Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Taif'e gittiğinde biliyorsunuz hüzün yılıydı. En büyük destekçilerinden olan Ebu Talip vefat etmişti. Eşi Hatice vefat etmişti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in sığınabileceği, kendisini koruyabileceği kimsesi kalmamıştı. Ne yaptı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem? Bir umut Taif'e gitti. Dayıları vardı Taif'te. Belki Taif'tekiler beni korur, beni himaye ederler diye. Bırak koruma himaye etmeyi, bir de Allah Resulü'nü aşağıladılar. Taşlattılar. Çocuklara, kölelere taşlattılar. Kovdular Allah Resulü'nü oradan. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve Zeyd zar zor kendilerine bir bahçe yaptılar değil mi? İnsanlar tarafından Allah Resulü'nün onuru çok kırılmıştı. Çok incinmişti. Allah Resulü'nü rezil ettiklerini düşünüyorlardı o alçak insanlar. Allah Azze ve Celle ne yaptı? Aynı o senede Resulünü miraca çıkardı. Önce bir gecede Mekke'den Mescid-i Aksa'ya, Filistin'e götürdü, Kudüs'e. Oradan gökyüzüne çıkardı. Bütün peygamberlerle görüştürdü. Peygamberlere imam yaptı. Yani ne yaptı? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o yalnızlığını giderdi. Dedi ki sen dünyada yalnız olabilirsin ama semadaki bütün melekler seninle beraber. Bütün peygamberler seninle beraber. Asıl destekçilerini Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'e gösterdi. Ve Allah Resulü Miraç'tan indiğinde hüznü giderilmiş, hüznü sevince evrilmiş bir şekilde aşağı indi. Onore edilmiş, biraz daha böyle gönlü alınmış bir şekilde aşağı indi. Yani Allah Azze ve Celle Resulü'nün hüznünü sevince çevirdi. Buna dair örnekler çok asr-ı saadetten abiler. O zaman bizler de hüzünlendiğimizde hemen ne yapacağız? Rabbimizin El-Cebbâr ismine sığınacağız. Bizler diyelim ki fakirleştik, elimiz dara düştü, sıkıştık parasal olarak, hemen Rabbimizin El-Cebbâr ismine sığınacağız. Ya Rabbi El-Cebbâr isminle bu fakirliğimi zenginliğe çevir. Bu hüznümü sevince çevir diyeceğiz. Düştün diyelim ki bir, bir kemiğin kırıldı. Ya Rabbi El-Cebbâr ismiyle benim kemiklerimi hızlı bir şekilde kaynaştır. Daha böyle sağlam bir hale getir. Yaralarımı iyileştir diyerekten Rabbimizin El-Cebbâr ismine sığınacağız. Diyelim ki karı koca arası açıldı veyahut da iki tane Müslüman kardeşin arası açıldı. Diyeceğiz ki Ya Rabbi El-Cebbâr isminle kalplerimizi bir araya getir. Küs olan kalpleri bir araya getirmek, bozulan düzeni eski hale getirmek, fakirliği giderip zenginliği, genişliği getirmek, yaraları iyileştirmek, kırılan kemikleri iyileştirmek, hepsi Rabbimizin El-Cebbâr ismiyle alakalı bir şey. Ve bizler dua ettiğimizde Rabbimizin El-Cebbâr ismiyle ne yapacağız? El-Cebbâr ismiyle Allah'tan isteyebiliriz. Diyelim ki olmadı. Bazen olur, çok şey istersin Allah'tan ama Allah sana nasip etmez. Şöyle bir zahaba kapılmayalım, şöyle bir düşünceye kapılmayalım. Hani Allah El-Cebbar'dı, niye iyileştirmiyor beni? Kemiğim bir türlü kaynamıyor. Ameliyat üstüne ameliyat geçiriyorum, kemik bir türlü kaynamıyor. Hani Allah El-Cebbar'dı.
Veyahut da hani Allah fakirliği zenginliğe çevirdi, ben çok istiyorum ama bir türlü bu fakirliğim gitmiyor. Hani Allah kırılan kalpleri birleştiriyor, barıştırıyor da biz bir türlü barışamıyoruz. O zaman diyeceğiz ki eğer bir şey istiyorsak El-Cebbâr olan Allah bunu cebretmiyorsa, bir araya getirmiyorsa Rabbimizin başka bir ismi, başka bir sıfatı devreye girmiştir. İlim ve hikmet sıfatı. Allah yapmıyorsa mutlaka bir bildiği var. Öyle değil mi? Yapmıyorsa mutlaka bir bildiği var. El-Hakim olan Allah mutlaka bir hikmete binaen bunu yapmıyor. Zengin olmak istiyorsun. Fakirliğin senden gitmesini istiyorsun. El-Cebbar'dan istiyorsun ama bir türlü fakirliğin zenginliğe dönüşmüyor. Belki de zenginlik senin için hayırlı değil. Allah o yüzden sana vermiyor. Birisiyle barışmak istiyorsun. Bir türlü barışamıyorsun. Her defasında bir engel çıkıyor. Hani Allah El-Cebbar'dı? Hani kalpleri bir araya getiriyordu? Demek ki Allah şu an için bunu dilemiyor. Senin bilmediğin bir şey var. Allah bundan dolayı bunu bir süreliğine erteliyor veya da hiç olmayacak. Rabbimizin alim ve hakim sıfatlarını ne yapacağız? Alim ve hakim sıfatlarını o kapıyı açık bırak gıcırdamasın abi. Rabbimizin alim ve hakim sıfatlarını bileceğiz. İlim ve hikmet çerçevesinde bunun olmadığına kanaat getireceğiz. Çünkü Allah Resulü Aleyhisselam diyor ki sizden birisi akrabalık bağlarını kesmek, buna benzer haram bir şeyi Allah'tan istemediği müddetçe Allah mutlaka şu üç şekilde duasını kabul eder. Ya istediğini ona verir, ya istediğinden daha hayırlısını ona ahirette verir, ya da buna karşılık ondan bir belayı def eder. Çok fazla istiyorsun, buna rağmen olmuyorsa ya hani Allah el-Cebbar'dı niye olmuyor deme. Yine dedi ki Rabbimiz El-Cebbar'dır. Yani isterse bir şeyi zorla kullarına yaptırmaya kadir olandır. Bunu bildiğimizde ne olur? Bunu bildiğimizde Allah'ın rahmetine olan ümidimizi hiçbir zaman yitirmeyiz. Sana göre mümkün olmayabilir ama Allah el-Cebbar olandır. İsterse bunu bir araya getirir. Ya yok biz mümkün değil bir daha barışamayız. Ya ayrılık diyelim ki hanımlar, kadınla işte kocayla neyse ve işte iki kardeş ayrıldı. Bir daha mümkün değil ya demeyeceksin. Allah Azze ve Celle dilerse birbirine küs olan insanları bir saat içerisinde barıştıracak bir hale getirebilir. Çünkü kalpler Allah'ın elindedir. Rabbimiz El-Cebbar olandır. İsterse mutlaka bunu yapabilecek güce kuvvete sahip olandır. Bunu ne yapacağız? Bunu aklımızdan çıkarmayacağız abiler. Rabbimizin El-Cebbar ismini bu anlamlarda, anlamlarda düşündüğümüzde Allah'a olan imanımız, Allah'a olan sevincimiz, tevekkülümüz biraz daha artmış olur. Cebbar ismi Kur'an'da sadece bir yerde geçer. Haşr suresine geçer. Başka hiç geçmez. Fakat biz Allah'ın isimlerini öğrenirken demiştik ki Rabbimizin bazı isimleri vardır. Allah bunları kullarında görmek ister. Mesela rahmet sıfatını kuluna görmek ister. İlim sıfatını kulunda görmek ister. Öyle değil mi? Ama dikkat edin buraya. Allah Azze ve Celle cebbar sıfatını kulunda görmek istemez. Hiç kimse cebbar sıfatıyla ahlaklanamaz. Cebbar olmak sadece kime yakışır? Allah'a yakışır. Bak Allah'ın rahmeti sende de olabilir. Allah diyor ki size insanlara merhametle muamele edin değil mi? Men la yerhamin nas la yerhamullah. Kim insanlara rahmet etmezse Allah ona rahmet etmez. İlim sıfatı. Allah alimdir, her şeyi bilir. Bizim de ilim öğrenmemizi ister. Bu sıfatları Allah kulunda görmek ister. Allah şekurdur.
İyiliklerin karşılığını verir. Bizim de şekur olmamızı ister. İyiliklere teşekkür etmemizi ister. Allah'ın bazı sıfatları kulda da olur. Kulda da olmalıdır. Ama Allah'ın cebbar sıfatı kulda olamaz. Cebbar olmak sadece ve sadece Allah'a yakışır. Anlatabildim mi kardeşler? Niye? İslam alimleri şöyle açıklıyor. Diyor ki Allah cebbardır. Yani isterse zorla insana bir şey yaptırmaya kadirdir. Ama Allah zorba değildir haşa ve kella. Allah sana zorbalık yapmaz. Çünkü Allah'ın merhameti devreye girer. Adaleti devreye girer, sana zorbalık yapmaz. Ama insan cebbar olduğunda insan zorba olabilir. Çünkü insan nakıstır. İnsanın adaleti nakıstır, insanın merhameti nakıstır. O yüzden Allah diyor ki cebbar olmak bana yakışır. Ben cebbar olmayı taşıyabilirim ama sen cebbar olmayı taşıyamazsın. Sen cebbar olursan zalim olursun, diktatör olursun, insanları helaka sürüklersin. Bu yüzden de Allah'ın cebbar ismi veyahut da cebbar sıfatı hiçbir şekilde kullara verilemez. Şimdi bunun delillerini beraber görelim. Meryem suresinde Allah Azze ve Celle hem Yahya için, Yahya Aleyhisselam için hem İsa Aleyhisselam için diyor ki o cebbar olanlardan değildi. Ya Yahya huzil kitabı bi kuvve. Ey Yahya, kitabı kuvvetli bir şekilde tut. Ve ataynal hukme sebiyye. Biz daha çocukken ona ne vermiştik? Hüküm vermiştik. Ve baran bi valideyhi. Yine e, anne babasına iyilikle muamele ederdi. Ve kâne takiyye. O takvalıydı. Cebbar ve asi değildi. Bak, cebbar ve asi değildi. Yahya'da birçok güzel sıfat var. Takvalı, anne babasına iyilikle davranıyor, öyle değil mi? Kitabı sıkı sıkıya tutmuş ama cebbar ve asi değildi. Biraz daha ilerliyor surede İsa Aleyhisselam bu sefer konuşuyor. Diyor ki işte Allah beni anne babama iyilik yapacak bir şekilde, yani bana bunu emretti. Bana her nerede olursam olayım namazı ve zekatı, namazı kılıp zekatı vermemi emretti. وَلَمْ يَجْعَلْنِ جَبَّارًا شَقِيًّا. Beni cebbar ve şakî yapmadı. Yani hayırsız ve zorba yapmadı. Bak, hem İsa Aleyhisselam hem Yahya Aleyhisselam Allah onlardan cebbar ismini ne yapıyor? Nefyediyor. Diyor ki onlar cebbar değildi. Çünkü bir peygamber de olsa cebbar olamaz yani. Cebbar olmak sadece Allah'a yakışır. Allah Azze ve Celle kafirlerden bahsediyor ki ve kezalike yetbe'allahu ala kulli kalbi mütekebbirin cebbar. İşte bu şekilde Allah Azze ve Celle bütün mütekebbir, yani kibirli ve cebbar, yani zorba olan insanların kalbini mühürler. Kalbi mühürlenen insanların ortak özelliği ne kardeşler? Kibirli ve cebbar olmaları. Allah Resulü'nün hadisinde buyurduğu gibi kıyamet günü sağ eliyle gökyüzünü dürdükten sonra diyecek ki nerede cebbarlar, nerede melikler, nerede mütekebbir olanlar? Yani kıyamet günü bu şekilde. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki cehennem ile cennet münakaşa etti. Cehennem ile cennet münakaşa etti.
Cehennem dedi ki ben bütün kibirli ve zorba olanlara mirasçı kılındım. Yani cehenneme kimler atılacak? Mütekebbir ve cebbar olanlar cehenneme atılacak. Cehenneme atılacak insanların ortak özelliği mütekebbir yani kibirli ve cebbar, zorba olmalarıdır. Peki Müslüman ne olmalı? Müslüman ise bir şeyleri zorba bir şekilde değil, böyle yumuşaklıkla insanlara kabul ettirebilmeli. İnsanların kendisiyle geçinebildiği, insanların kendisiyle konuştuğu, insanların kendisinin şerrinden korkmadığı, emin olduğu, herkesin yanına sığınabildiği bir insan olması lazım. Mümin asla ve asla cebbar yani zorba olmaması lazım. Bir de İslam itikadında şöyle mesele konuşulmuş. Allah cebbardır. Yani tam karşılığı ne? Zorla yaptıran. Peki Allah zorla yaptırıyor ya. Peki kulların üzerinde Allah zorlayıcı mıdır? Yani İslam itikadında bu tartışılmış. Niye? E, tarihte Cebriye diye bir fırka çıkmış. İslam tarihinde Cebriye diye bir bidat fırkası ortaya çıkmış. Bunların temel felsefesi şu: Allah istemedikçe hiçbir şey olmaz. O zaman ben günah işliyorsam Allah istedi diye işliyorum. Yani ben kendimden yapmadım. Allah bana bunu yaptırdı. Allah isteseydi bana izin vermezdi, engel olurdu. Ben içki içmezdim. Bu adamı öldürmezdim. Bu adamı öldürdüm Allah'ın kaderi. İçki içtim Allah'ın kaderi. Dolayısıyla beni ayıplamayın. Allah böyle diledi. Yani kendi pisliğini Allah'ın kaderine mal etme hastalığı. Özellikle Emeviler döneminde Emevi sultanları insanlar kendilerine karşı çıkmasın diye o zamanlara satılmış hocalar vardı. Satılmış hocalar vesilesiyle şöyle bir inanç yayıyorlardı insanlar arasında. Bu başınıza gelen Allah'ın kaderidir. Sakın ha ses çıkarmayın. Siz bu yöneticilere ses çıkarırsanız Allah'ın kaderine ses çıkarmış olursunuz. Siz bu yöneticilere asi olursanız Allah'ın kaderine asi olmuş olursunuz. Siz daha düzgün insanlar olsaydınız Allah daha düzgün insanları gönderdi. Siz bunu hak ediyorsunuz. Sakın ha baş kaldırmayın, sakın ha isyan etmeyin deyip insanları uyutmak için kader anlayışını kullanıyorlardı. Tamam mı? Veya da bazı dönemlerde insanlar kendi beceriksizliklerini, o kendi üzerindeki o yenilgi psikolojisini atmak adına diyorlardı ki bu başımıza gelen Allah'ın kaderidir. Yani bir zulüm var, bu zulme karşı çıkamayız. Allah böyle diledi, bu bizim kaderimizdir diyorlardı. Oysa ki bakın Rabbimiz dilediğinde kullarına zorla yaptırmaya kadirdir. Ama Allah Azze ve Celle zorba değildir. Yani cebri değildir. Allah Azze ve Celle insanları kendi iradesine bırakmıştır. Anlatabildim mi? Allah Azze ve Celle insanları kendi iradesine bırakmıştır. وَلَوْ شَاءَ اللّٰهُ لَجَمَعَهُمْ عَلَى الْهُدَى. Allah dileseydi hepsini hidayet üzere toplardı diyor Allah Azze ve Celle. Allah dileseydi hepsini hidayet üzere toplardı. Allah Azze ve Celle mesela bu Nahl suresi otuz beşte Mekkeli müşrikler şöyle bir iddia ortaya koyuyor. Diyor ki Allah dileseydi ne biz ne de babalarımız Allah'a ortak koşmazdık ve biz hiçbir şeyi de haram kılmazdık Allah'ın dışında. Yani yaptıkları pisliğe Allah'ın kaderini gerekçe yapıyorlar yani. Allah dileseydi böyle olmazdı. Biz bugün müşriyiz ama Allah böyle dilemiş demek ki. Biz bugün Allah'a asi geliyoruz ama Allah böyle diledi diye böyle oldu. Bir sonraki ayette Allah Azze ve Celle Nahl suresi otuz altıncı ayeti indiriyor. وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ اُمَّةٍ رَسُولًا اَنِ اعْبُدُوا اللّٰهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Biz her ümmete Allah'a kulluk edin, tağuta kulluktan kaçın diye bir peygamber gönderdik. فَمِنْهُمْ مَنْ هَدَى وَمِنْهُمْ مَنْ حَقَّتْ عَلَيْهِ الدَّلَالَةُ. Kimine hidayet hak oldu, kimine ise sapıklık hak oldu. Yani onlar kendileri bunu tercih yaptı. Onlar kendileri bunu yaptı. Allah Azze ve Celle eğer ki kulları üzerine zorlayıcı olsaydı bütün insanları tevhide zorlardı. Bütün insanları tevhid üzere toplardı. Ama Allah Azze ve Celle zorlayıcı değildi. Bak öyle bir gücü kuvveti vardır. Fakat insan yaptığında insan kendisi ortaya bir irade koyar. Ha, Allah dilemezse yine olmaz. وَمَا تَشَاءُونَ اِلَّا يَشَاءَ Allah. Allah dilemedikçe siz dileyemezsiniz diyor Allah Azze ve Celle. Fakat şu yanlış anlayıştan kurtulmak lazım. İnsan yaptığı hataları Allah'ın kaderini bahane yapmaması lazım. Bilakis Allah Azze ve Celle doğru yolda göstermiştir. Sapıklık yoluna göstermiştir, değil mi? Kad tebeyyene rüştü minel gay. Doğruluk eğrilikten, sapıklıktan güzel bir şekilde açığa çıkmıştır yani. Dolayısıyla insana düşen o Allah'ın gösterdiği şekilde o doğru yola, sırat-ı müstakime insanın gitmesidir. Allah Azze ve Celle kulları üzerine zorba değildir. Asla ve asla Allah'ın kaderini kendimize bir kılıf yapmayacağız. Bu kimin özelliği? Bu iblisin özelliği. İblis de hata yaptı. Adem'e secde etmekten çekindi. Allah'a asi geldi. Adem de hata yaptı. Allah'ın yasakladığı yasaklı meyveden yedi. Öyle değil mi? İblis dedi ki فَبِمَا أَغْوَيْتَنِي لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمِ. Beni saptırmana karşılık senin dost doğru yoluna oturup onları saptıracağım dedi. İblis ben sapıttım demedi. Beni sen saptırdın dedi. Yani neyi söylüyor aslında İblis burada Allah Azze ve Celle? Sen benim nefsime çok ağır gelen bir şeyi benden istedin. Çamurdan yarattığın Adem'e, ateşten yarattığın İblis'in secde etmesini isteyerek aslında sen beni yapamayacağın bir şeye zorladın. Ben sapıttıysam senin benden çok ağır bir şey istediğin için ben sapıttım dedi. Allah'ın kaderini ne yaptı? Buna bahane yaptı. Adem ne yaptı? Adem ve eşi Kâlâ Rabbana zalemna enfusena. Ey Rabbimiz biz nefsimize Zulmettik. Adem de diyebilirdi. Sen de benim gördüğümde canımın çektiği, karşı koyamayacağım bir meyveyi bana yasaklamakla beni fitneye düşürdün ya Rabbi diyebilirdi. Ama iblisin yaptığını Adem yapmadı. Adem kabahati kendisine buldu. İblis kabahati Allah'ın kaderine buldu. İblis helak olanlardan oldu. Adem ise tövbe ettiği için kurtulanlardan oldu. Bu da bilinsin kardeşler. Allah cebbardır ama kulları üzerine zorlayıcı değildir. Kullarını kendi tercihleriyle baş başa bırakıyor. Yani insan isteseydi kendi kendini düzeltebilirdi. Enfal suresinde buyuruyor ki Rabbimiz ذَٰلِكَ بِأَنَّ اللّٰهَ لَمْ يَكُنْ مُغَيِّرًا نِعْمَةً اَنْعَمَ عَلَى قَوْمٍ حَتَّى يُغَيِّرُوا مَا بِأَنْفُسِهِمْ. İşte böyle. Allah bir toplum kendi üzerine olan değiştirmedikçe onların üzerindeki nimetini değiştirecek değildir diyor Allah Azze ve Celle. Yani sen kendini düzeltirsen Allah da sana bir çıkış kapısı oluşturur. Sen sigarayı bırakmak için çaba sarf edersen Allah sana sigarayı bırakma yollarını gösterir. Sana sigarayı bırakmayı kolaylaştırır. O sigarayı gözüne kötü gösterir. Ama senin ortaya bir çaba, bir gayret koyman lazım. Sen kötü sözü, kötü alışkanlıkları bırakmak istersen, sen namaza başlamak istersen, kendini düzeltmek istersen Allah sana yardım eder. Neticede Allah'ın kaderi tecelli eder, seni kurtarır o pislikten, o halden. Ama senin ortaya bir gayret koyman lazım. Sen hiç gayret etme, çabalama, öylece dur. Peki ne yapalım? Allah'ın kaderi, Allah dileseydi beni bundan kurtarırdı. Bu doğru bir anlayış değildir. Bu şeytan yaklaşımıdır kardeşler. Biz ortaya çaba gayret koyacağız. Allah Azze ve Celle bize yardım edecek. Bize bir çıkış kapısı gösterecek. Cebbar ismiyle alakalı bilmemiz gerekenler bunlar kardeşler. Yine toparlıyoruz. Allah Azze ve Celle onarandır, tamir edendir. Kırık kalpleri tamir edendir. Kırılmış kemikleri tamir edendir. Fakirliği tamir edendir. İki, çok yücedir, azametlidir. Üç, kullarına dilediğini zorla yaptırabilecek güce Allah Teala sahiptir. El-Cebbâr isminin anlamı bu. Şimdi biz bu ismi öğrendiğimizde ne gibi faydalar elde edeceğiz? Bunun üzerine konuşalım. Birkaç maddede bundan bahsedelim. Bir, bir örnek verdik ya. Devasa bir hurma ağacı böyle alttan bakıyorsun böyle devasa boyun yetişemeyecek kadar. Ağacı olan ne? Ağacı olan saygınlığın, hürmetin, ağacın azametinin olan şeyin artıyor değil mi? Aynı bunun gibi insan Allah Azze ve Celle düşündüğünde, onun büyüklüğünü düşündüğünde, El-Cebbâr ismini düşündüğünde insanın Allah Azze ve Celle olan saygısı, hürmeti, imanı ne yapacaktır kardeşler? Biraz daha artacaktır. Ben öyle bir Rabbe iman ediyorum ki isterse bir günde dünyayı yok edebilir, isterse bir günde dünyayı imar edebilir. Hatta bir saatte onun bir yani onun ol demesi yeterlidir yani. Ol der, kun feyekun. Hemen oluverir. Dolayısıyla insan bunu bildiğinde Rabbine olan imanı, Rabbine olan sevgisi biraz daha artar. En zor şartlardasın. Kurtulma ümidin yok. İyileşme ümidin yok. Bütün ümitlerini kaybettin. Diyeceksin ki öyle bir Rabbim var ki onun yapamayacağı hiçbir şey yok. Yeter ki istesin. Ya Rabbi El-Cebbâr ismiyle senden istiyorum.
İmkansız olanı benim için mümkün kıl ya Rabbi. İmkansız olanı benim için mümkün yap ya Rabbi. Dersek Allah Azze ve Celle, Allah Teala ne yapabilir? Bunu yapabilir. İşte El-Cebbâr olan Allah'a iman eden bir insan hiçbir zaman pes etmez. Şunu bilir ki Allah bitti demedikçe bitmez. Allah tamam demedikçe kul tamam dememeli. Bütün sebepleri yerine getirmeye çalışmalı. Allah'tan ümidini kesmemeli. Bu birincisi. İki, dedik ya bütün kalpleri birleştiren, kalp kırıklıklarını gideren, hüzünleri sevince çeviren, işte küskünleri barıştıran, kırılmış kemikleri cebredip kaynatan kimdi? Allah Azze ve Celle'di. O zaman ne yapacağız kardeşler? Sürekli Allah'tan isteyeceğiz. Sürekli Allah'tan isteyeceğiz. Bakın Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu iki secde arasında bir dua edermiş. Diyelim ki secdeye gittik, bir kere secde yaptık. Şöyle bir doğruluyoruz, oturuyoruz. <clears throat> Bir secde daha yapıyoruz değil mi? O iki secde arasında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şu dua yapardı. Allahümme gfirli, verhamni, vehdini, veafini, vecburni, verzukni ve rafa'ni. Bak dikkat edin. Yedi tane şey sayıyor. Allahümme gfirli. Allah'ım beni bağışla. Verhamni, bana merhamet et. Vehdini, bana hidayet et. Ve afini, bana afiyet ver. Vecburni. Ya Rabbi yani hayatında ne bozulmuşsa onu düzelt. Zenginken fakir mi oldun? İşleri mi yoluna gitmedi? Vecburni, Allah'ım beni düzelt. Yani şu mali işlerimi, şu parasal işlerimi düzelt. Eşinden problem yaşıyorsun. Vecburni, eşinle aramı ıslah et. Hastalandın mı? Kemiğin mi kırıldı? Aynı şekilde bu dua yapacaksın. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem her namazı iki secde arasında bu dua yapılmış. Bir daha söyleyelim, ezberleyelim bilmeyenler için. Allahümme gfirli, verhamni, vehdini, ve afini, vecburni, verzukni. Allah'ım beni rızıklandır. Ve rafa'ni. Allah'ım benim derecemi yükselt. İşte ne yapacağız kardeşler? Sürekli Allah'ın Cebbar ismini dualarımıza bu şekilde katacağız ki Allah'tan sürekli isteyelim. Üç, El Cebbar olan sadece Allah'tır dedik ya. O zaman bizim gözümüzdeki bütün zorbalar küçülmüş olacak. Mesela dünya düzeni, tağuti sistem, değil mi? Seküler sistem bizim gözümüze bir sürü yenilmezler üretiyor işte. Amerika yenilmez, İsrail yenilmez, işte falanca devlet yenilmez, filanca başbakan yenilmez, filanca mafya babası yenilmez, şu kadar silahlı adam var, falanca aşiret yenilmez, şu kadar mensubu var. Hep böyle gözümüzde başka cebbarlar e, canlandırıyorlar. İnsanlar onlardan korkuyor. Ama şunu bilsek, hepsi Allah öl dediğinde anında ölebilecek kadar aciz olan insanlar. Allah dilerse hepsinin gücünü, imkanlarını, mülkünü, adamlarını tarumar eder. El Cebbar olan kimdir? Allah Azze ve Celle'dir. Bu tam böyle kalbimize yerleşirse var ya kardeşler, hiçbir zorba, hiçbir cebbar, hiçbir mütekebbir bizi korkutamaz yani.
Öyle değil mi? İnsanlar toplanır, falanca devlet, falanca devlet saldıracakmış. Saldırsın ya, ondan daha büyük olan El-Cebbâr olan Allah var. Dediğimiz zaman olay biter yani. Kimseden korkmayız. Herkes gözümüze küçülür. Bütün zorbalar, bütün mütekebbirler gözümüzden küçülmüş olur. O yüzden ne yapacağız? Rabbimizin El-Cebbâr ismini hiçbir zaman aklımızdan çıkarmayacağız ki bütün zorbalara karşı kalbimizde olan korku gidiversin. Allah o korkuyu götürsün. Diyeceğiz ki ya Rabbi, hepsinin üzerine sen varsın. Sen tek cebbar olan sensin. Hepsi sahte birer cebbardır. Hepsi naylon, balon olan birer cebbardır. Senin bir ol demen onların mülkü tarumar olur. Ama senin mülkün her zaman ebedidir. Ya Rabbi, ben bütün sahte zorbalardan gerçek cebbar olan, el cebbar olan sana sığınırım diyeceğiz. Bu şekilde o sahte tağutlar, sahte ilahlar gözümüze küçülecek. Son olarak abiler şunu söyleyelim. El-Cebbâr ismini öğrendiğimizde mütevazi olmayı öğreneceğiz. Mütevazi. Dedik ya, bize cebbar olmak yakışmaz. Şu ilmin var, ilminle övünme. Allah dilerse aklını senden alır, ilmin bir işe yaramaz. Adamların var, güvenme. Allah dilerse bir gün o adamların elinden alıverir. Malın var, mülkün var, hizmetçilerin var, işçilerin var. Öyle değil mi? Hepsi Allah'ın bir ol demesine bağlı. Anında Allah onu yerle bir edebilir. Tek başına kalabilirsin. Hiç kimse yoktur ki diyor Allah Azze ve Celle Meryem suresinde kıyamet günü bizim huzurumuza tek başına gelecek. Tek başına, fert olarak gelecek yani. Dolayısıyla kalabalıkmışsın, aşiretin varmış, adamın varmış, gücün varmış. Zorba olma, cebbar olma, mütekebbir olma. Zorbalıkla bir yere varılmaz. Zorbalıkla en fazla gücün olduğu müddetçe zorba olursun. Gücün gittiği günde kedi olursun, kedi. İnsanların gözünde kedi gibi olursun. Çünkü bütün e, zorbaların gücü bir gün son bulmaya, fena bulmaya mahkumdur. Tek Allah Azze ve Celle bundan müstesna. Mütevazi olacağız. Mütevazi olacağız. Tevazu elden bırakmayacağız. Çünkü cehennemin yakıtı kibirli insanlarla doludur. Müslüman mütevazi olmalı. Her zaman tevazusunu korumalı. Sahip olduğu her şeyi Allah'tan bilmeli ve Allah isterse bir gün almaya kadir olduğunu bilmeli. Sadece ve sadece Allah Azze ve Celle'ye mütevazi bir kul olarak bağlanmamız.